Benden çok şikayetçi. Yani
Hocam bir çift terapisi diyebilir miyiz bunu o zaman?
keşke demesek.
Yani
<laughs>
Birileri de çift terapisi mi yapıyoruz şu an? Ben doğru anlamak istiyorum sadece.
evet, aslında
Evet, doğru.
Yani
Doğru.
biraz öyle oldu.
Evet lan, ver elini. <laughs>
Elimi verirsem tedavi sonlanır sende. <laughs>
bu kadardı. Teşekkürler.
Evet, çift terapisi. Mesela çocukluk arkadaşları çift terapisi gibi gelebilir mi?
Neden olmasın?
Gerçekten ben aldım Batu'yu. Biz anlaşamıyoruz. Çok tartışıyoruz ama senle de görüşmeye devam etmek istiyorum. Sen gelir misin mesela? Gel abi psikoloğa gidelim diyeceğim ben sana.
Ya ben seninle görüşmeye devam etmek istemiyorsam zaten görüşmeye devam etmem yani. Hani psikoloğa gidelim de bunu kurtaralım.
Ya ama ben çok istiyorum. Sen...
Bunca senedir arkadaşım çok da sikimde olmaz açıkçası yani.
Yok şöyle bir...
Hani.
Hocam şimdi aranıza girmiş gibi olacağım ama yani seksüel paylaşımınız beni ilgilendirmez öncelikle.
Yok ya, öyle bir şey yok.
Yani hani çocukluktan
Yani o kadar.
Ya öyle olsa kötü geçinmeyiz zaten diye düşünüyorum. <laughs> Hani sıra karışık olmazsa. Shiftimiz belliyse sıkıntı yok bence.